Merhaba arkadaşlar. K3'e devam ediyoruz. Bunu bilenler var mı bilmiyorum. Kanka bunu ezberleyen var mı? Bana göndersin çabuk. Şaka. Yok. Ha, oğlum bu ne?
Japonya'da tamamen mantıklı.
Yok. Kanka bugün salı mı? Kanka bugün bu salı. Kanka bugün salı mı ya? Kanka bugün salı mı? Bugün salı mı? Sana soruyorum. Evet cevabını. Değil çünkü. Bugün pazar.
Bu salı günde Duru şampuan çeşit. Merhaba arkadaşlar, ben Ruhi Çenet. Evet, bu Ruhi Çenet. Ve bunlar da diğer YouTuber'lar. Aslında Mr. Beast'e eklemesek olurdu.
Seni döverim Kaiser.
Bu YouTuber'ların kafası
Kanka ne anlatıyorsun?
Senin olsun ömrümü al ama şimdi sakla.
Kanka biz Ender Dragon'u keseceğiz, geliyor mu?
Efendim işitmedim.
<laughs> Minecraft oynarken ağamın yaptığı bana tuzak. Ben düştüm. Ağam bana laf koydu. Aga, benim yaptığım şey ağamın geçemediği yer. Hakikaten ben geçiyorum. Geçerim. Yok artık.
Hayal et. 117 milyon dolarlık bir araban var ama kapısı bile yok. Ne dikiz aynası var, ne farları çalışıyor, ne...
Hiç düşünemem öyle bir araba.
Güvendiğin dağlar.
Bunu. Kanka. Ya tamam okey. Kanka biraz fazla koydum. Kanka uno demedin, kart çek. Kart çek. Kart çek. Allah Allah. Kart çek. Kart çekeceğim. O karşındaki kişi kazandı. Geç. Kanka bundan önce ben o kadar sarsıttım ki bu da oldu.
Ben nasıl vuruyorum derseniz ilk önce elinizi böyle koyun. Yumruk yap. Hafifçe vur. Benim yaptığım gibi böyle vuracağım. Yani çok hafif bir şey. CTRL'ye bastım yine. Şu diyor galiba. Ben o zaman.
Dur ya, ben niye basit bir insandan kaçıyorum ki? Timsahım lan ben. Besin zincirinin en tepesindeyim. Avcı konumuyum. Ama değil ki. Bırakayım da insan ben de.
İhna oldu.
Yeni Vazelin Gluta
Minecraft'ta balık tutarken veya yapı sandıklarında bağlanma laneti büyüsüne denk gelmişsinizdir. Ama çoğu kişi bilmiyor ki bu büyü Minecraft'ta başınıza gelebilecek en kötü.
Kanka şu bağlanma lanetini lütfen söyleme.
Bağlanma laneti bastığınız zırhı giydiğinizde onu geri çıkarmanızı engelliyor. Zırhı bir
Ben kankama bir gün yaratıcıya gireceğim. Şu deri setleri giy diyeceğim. Ondan sonra nedir bunu giy diyeceğim.
Ama akıllıymış ve çok garip bir özelliği varmış, bilmiyorum, deneyeceğiz. Her yerinde markası yazıyordu, reklam olmasın diye sansürledim de ilk defa çöp kutusu kutu açılımı yapıyorum ya. Bayağı da bir para verdim, hadi lütfen güzel bir şey çıksın ve çöp kutumuz şu şekilde karşımızda. Gördüğüm en havalı çöp kutusu olabilir.
Çöp kutuya o kadar para verilir mi?
Üst tarafı bu şekilde açılıyor, anlayamadım. He, kullanım kılavuzundan bakacağız. Öncelikle pil takmamız gerekiyormuş, hemen takalım. Bak şurasını açıyoruz şöyle 1 ve 2.
Şimdi normal çöpler 1000 basar.
Bu ev o kadar dar ki içine girmek
Nasıl?
Bugün ne kadar güzel bir dünya. Hiçbir şey benim moralimi bozamaz. Yosun olarak mükemmel bir hayat yaşıyorum. İyi ki yosun.
Deniz kestaneleri.
Ama bu Yusuf senin. O kim? O kim? O kim?
Bugün ne kadar güzel bir dünya.
Benim arkadaşımın skin'i değil mi?
Hiçbir şey benim moralimi bozamaz. Yosun olarak mükemmel bir hayat yaşıyorum.
Yani karakteri. Konuşamadım.
İyi ki yosun. Iy, ayağıma hep yosun dolandı. Bir daha yüzmeye gelmeyeceğim. Ne kadar iğrenç, ne kadar pis.
Deniz kestaneleri.
Doğudan yepyeni.
Oğlum ne oldu? Kanka ne oluyor? Bu gerçek değil ya. Evet.
Dikkat et, yerde oyuncak arabalar var.
Eğer evde tek başına gerçekçi olsaydı. Bu videoyu izledim, tekrar izlemek istemiyorum.
Koyun sen bana günde ne kadar
Espriyi bilenler.
Bu panda bambuları kırarken çok zorlanıyormuş gibi dişini gösteriyor. Ama normalde pandalar en kalın bambuları bile rahatça kırabilirken bu panda neden böyle yapıyor? Çünkü onun adı Mengen ve bebekken annesi onu terk ettiği için bakıcılar tarafından büyütüldü. Ama bakıcısı onu beslemek için bambuları kırarken zorlanıp yüzüne ekşitince pandacık da bambu kırmak için böyle yapılması gerektiğini düşünüp taklit etmeye başlamış. Bu yüzden de yemek yerken hep yüzünü ekşitiyor. Tabi bazen bambuyu kırarken bir anlık unutup hareketini sonradan yapabiliyor. Bu panda bambuları
Hiçbiri görmedi. Ay, çok yoruldum. Öyle biliyorum. Biraz. Arkadaşlar tamam görünmüyoruz artık. Masanın ucuna getirdim. Ben de görmedim ya.
Bugün gizemli
Bu ne? Bayram. Psikopat çocuk bayramlaşıyorum.
Kim o? Para istiyorum. Para versene.
Kardeşim böyle bayramlaşılmıyor, sen yanlış anladın. Para yok mu şimdi? Yani var da. Oğlum. Aa baga soktu lan. Veriyorsun yani. Şeker vereyim ben sana. Pudra şekeri burundan çekmeli. Hayır oğlum düz şeker ya. Çok sıkıcısın. Oğlum manyak mısın sen? Biber gazı var.
Bence de. Oğlum sen mi yaptın? Kardeşim. Kardeşim.
Omzumda bir kargayla otobüs.
Kardeşim cips teker teker yemeyi bırakmıştım. Teker teker yiyeceksin. Sana söylemiyorum kardeşim. Ben hemen geliyorum cips yapıp canım yapıp şaka alıp oğlum neyse boş. Arkadaşlar bu videonun devamını bu elemanla bitiriyoruz. Görüşürüz. Böyle bir güzel çıkış yapalım.